Toplumda, daha doğrusu Orta Doğu'daki geri kalmış toplumlarda kadın zayıf halka olarak görülüyor. Toplumsal çürüme arttıkça insanlar kendilerini zayıf halka olarak gördükleri kadınlar üzerinden tatmin etme girişimi içerisinde bulunuyorlar. Bu da ister istemez kadına dönük daha fazla şiddetin açığa çıkmasına sebep oluyor. Bunun altında yatan sebepler işte sorunlar büyüdükçe, toplumsal sorunlar büyüdükçe insanlar bu şekilde şey yapıyor. Kendilerini tatmin etmeye çabalıyor. Bu da kadına dönük şiddeti, tacizi daha fazla artırıyor. Oysa bu sorunların temel olarak arkasında yine yatan bir kapital sistem var. Kapital sistem bunları var ederek daha fazla ön plana çıkartıyor ve cezasızlık politikasıyla insanları bir nevi teşvik ediyor. Sistemi temel olarak besleyen zaten hükümetin kendisidir. Yani en basitinden bir İstanbul Sözleşmesi vardı. İsmi İstanbul Sözleşmesi'ydi ama ilk geri çekilen hükümet oldu ve İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekildi. İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilmesinin temel sebebi kadınlara dönük olan şiddeti biraz daha meşrulaştırmak. Çünkü beslendiği kaynak oradaydı. Bundan kaynaklı bunun temel sorunu, temel şeyi hükümettir. Kadına yönelik şiddet. Yani zaten Kürdistan'da kadınlar bu anlamda daha örgütlü ve bilinçlidirler. Ortaya koydukları eylemsellikleri ya da mücadeleleri dünyada takdire şayan bir konumdadır. Jin Jiyan Azadi sloganı artık tüm dünyada kadına yönelik var olan şiddetin simgesel bir sloganı oldu. Bu da Kürdistan'daki kadının gücünü gösteriyor. Bizim Kürdistan'daki kadınlara dönük böylesi bir tavsiyede bulunma gibi bir hakkımız da yok bence. En iyi şekilde onlar zaten açığa çıkartıyor ama işin toplumsal ayağında bizler ne yapmalıyız konusunda bizler kadınların arkasında ve onların bizi yüreklendirmesiyle daha fazla alanlara çıkabilmeliyiz. Onların yönlendirmesine ihtiyacımız var. Böyle söyleyebiliriz. Yani zaten toplumların baskı altında ya da özgürlüğünden mahrum kalması kadınların mahrum kalmasıyla başlıyor. Şimdi az önce Söyledik ya, İstanbul Sözleşmesi döneminde toplum biraz daha refahtı. Ama kadınları baskı altına alarak aslında bütün toplumu baskı altına alma çabası içerisine giriyor sistemler. Ya da anaerkil bir toplumdan ataerkil bir topluma geçişte de ilk basamak kadınların özgürlüğünün mahrum bırakılmasıydı. Bu yüzden kadın özgürleşmeden toplum da özgürleşemiyor ve insanlık da ileriye dönük adımlar atamıyor. Jin Jiyan Azadi felsefesi aslında böyle bir anda ortaya çıkan bir felsefe değil. Kürt toplumunun, Kürdistan'ın yüzyıllarca aslında kadına verdiği değerin ortaya çıkmasıydı. Bunun mücadelesinin ortaya çıkmasıyla başladı. Şimdi İran'da açığa çıktı ama bunun toplumsal şeyleri daha önce DAEŞ'e karşı kadın öncülüğünde yaşandı. Ondan önce yine farklı kesimlerde Leyla Kasımların şahsında görmüştük Jin Jiyan Azadi'yi. Yani illa sadece o slogan olarak görmemek lazım. Orada kadının bir yaşam felsefesi vardı ve kendini var etme felsefesi vardı. Karanlığın içerisinde bir ışıktılar. Bu ışığı da yaydılar. Bugün tüm dünya o sloganın arkasında, o sloganınla beraber yürüyor. Yani aslında bu tür tarihler simgesel olarak da önemlidir. Ama sadece bu tarihlerde değil, tüm zamanlarda, yaşamın her alanında kadına yönelik şiddete karşı bir adım atmamız gerekiyor ve bunu toplumsal olarak içselleştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden yaklaşan 25 Kasım kadına şiddete hayır önemli bir gündür ve bugün de bütün herkesin önüne çıkması için ve daha fazla kitleselleşmesi için önem arz etmektedir. Bunu söyleyebiliriz.
Yani kendi toplumumdan da gördüğüm üzere birçok erkek versiyonunu da biliyorum ve bu ataerkil toplumda büyümüş olan erkeklerin hep kadın üzerinde bir baskı uygulama mecburiyetinde hissediyorlar ve istediklerini yaptırmaya çalışıyorlar ve buna karşılık kadınlar hep sessiz, artık eskisi gibi sessiz kalmıyorlar.
Ve mücadele ediyorlar. Bu yüzden de ister istemez şey yapıyorlar, dayakla, tehditle bu şekilde bastırmaya çalışıyorlar. Çünkü onlara göre erkekler ne derse kadınlar onu yapmak zorunda ve onlara göre davranmak zorundalar. Ama artık kadınlar kendi özgürlüklerini elde edebildiler ve yeni çağda artık öyle değil. Erkek ve kadın hemen hemen eşit durumda. Ne kadar da bazı konularda eşit olmasak da bu zaten doğamız gereği böyle bu durum. Yapacağız ya. Umut var ama değişmeyecek gibi görünüyor. Çünkü yani yıl olmuş 2024, 2025'e gireceğiz ve hala bazı şeyleri aşamadık biz. Bunu başaramıyoruz bir türlü. Umarım ölümler son bulur ya. Sistemde tabii ki de rolü var bu durumun. Yani şu an mesela bir adam öldürme gasptan daha az yatıyor. Ve insanlar bunun bilincinde oldukları için daha çok şiddete meyilli ve daha çok bu konularda kendilerini özgür hissediyorlar ya da girip kurtulurum gibi düşünüyorlar. Cezaların artırılması ve başka çözümlerin bulunması gerekiyor ya da kadınlara daha fazla özgürlük hakkı tanınması gerekiyor. Benim her zaman savunduğum bir şey vardır. Bu ülkede sadece kadınlar bunun için çaba gösteriyor. Bence bu konuda erkeklerin de destek vermesi gerekiyor. Erkeklerin de kadınların yanında durması gerekiyor. Gerek abi, gerek baba, gerek erkek arkadaş. Yani bunu yapmaları lazım. Zaten bunu yapan birçok kesim genel olarak kocaları oluyor ve erkek kardeşleri oluyor maalesef ki. Ama erkeklerin de bu konuda ses çıkarmaları gerekiyor bence. Öyle olsa daha iyi olmaz mı sizce de? Düşünsenize, sadece kadınlar çabalıyor bu konuda. Yani erkeklerin de ses çıkarması ve diğer yakında bulunan erkek arkadaşlarını, ailelerini desteklemeleri gerekiyor. Tabii ki de birilerinin öncü olması gerekiyor bu konuda ki bir ayaklanma başlatılmalı. Yani şu an mesela herhangi bir çok şükür ki başımıza gelmedi. Umarım hiç kimsenin bir daha başına gelmez. Öldürülen kadınların sesi olmak için insanlar birlik oluyor ve bunun arkasından gitmeye başlıyorlar. Daha önceden ben bu konularda biraz daha pasiftim mesela. Daha uzaktan seyreden bir insandım ve artık ben de bu konuda mesela Twitter hesaplarımdan olsun, kendi sosyal medya hesaplarımdan olsun elimden geldiğince destek vermeye başladım. Artık bu tehlikenin ne kadar da çok fazla büyüdüğünü görebiliyorum. Bu yüzden bence birilerinin öncü olması gerekiyor ki insanlar artık bir şeylerin farkında olsunlar. Lütfen hayatınızdaki kadınlara iyi davranın ve gerçekten kadınlar çok fazla bir şey istemiyorlar. Yani Bu hayatta eşit bir şekilde yaşamamız gerekiyor. Neden erkekler bunları kendine layık görüyorlar, onu da anlamıyorum zaten, bu zihniyeti anlamıyorum. Kadınlar da aynı isteklerde bulunabilirler ve neden bunu bastırmak istiyorlar? Umarım hayat tüm kadınlar için çok güzel olur. Tüm kız çocukları için, tüm çocuklar için güzel olur. Gerçekten hayatımız kısa zaten. Yani bu kadar çileli bir şekilde yaşamamız gerekmiyor. Umarım erkekler bazı şeylerin bilincinde olurlar ve elinde yanında bulunan insanlara, kadınlara iyi davranırlar. Yani çok fazla bir şey değil bunu yapmak. Çok zor da değil bence.
Yani bu şiddetin arkasındaki zihniyet erkeklerin egosunu tatmin etme dürtüsü ve toplumda tarih boyunca gelen erkek egemen düzenin hala son bulmaması. Ülkede hukuk sistemi de kalmadı ki. Bu da var tabii, büyük bir rolü var. Herhangi bir ceza, herkes iyi hal indirimi alıyor zaten herhangi bir şiddet uygulamasında. Erkeklerin biraz da aslında şeyle alakalı. Yani kadınlar toplumun içinde bir nasıl tarif edeyim? Kendi ayaklarının üzerinde durabilecek bir potansiyele ulaşmaları erkekte biraz daha egolarının düşmesine neden oluyor. Bu da onları şiddete yönlendiriyor gibi düşünüyorum ben. Toplumun bütün kesimlerinin bir mücadele koyması lazım ama tabii erkekler buna çok yanaşacağını zannetmiyorum. Sonuç itibariyle belki erkek kesiminde büyük bir bölüm hala göz önünde olduğu zaman şiddete karşı olduklarını söyleseler içten içe de yine uyguluyorlar yani bu şiddeti. Toplumda sadece kadın değil aslında. Hem kadın hem erkek hem çocuk, herkesin özgür olması gerekiyor ki toplum da özgür olabilsin yani. Bugün hani kadına şiddet var ama çocuğa da şiddet var yani. En basitinde şehrimizde gördük yani çok Narin Güran cinayeti ki hala sonuçlanamadı. Bu toplumun bütün kesimlerinin özgürleşmesi lazım yani. Ama Jin Jiyan Azadi felsefesi aslında Kürt toplumunda daha şu an çok daha ön planda. Bunun yani sosyal medyada ve haberlerde gördüğümüz kadarıyla diğer ülkelerde de yavaş yavaş ve millet Jin Jiyan Azadi sloganları atmaya başladı ama tabii bunun pratiğe de geçmesi lazım. Pratiğe geçerse daha tabii özgür bireyler, daha özgür bir toplum gelişi olabilir.
Ya şöyle söyleyeyim, takım elbise giyilip de mahkemede iyi hal indirimi veya af oluyorsa bunun daha ne denebilir ki? Bunu görüyoruz. Yani ye kürküm ye zihniyetiyle büyütülmüş bir şey var toplumda. Buradan herhalde kaynaklanıyor. Nasrettin Hoca'nın yemek olayını da hepimiz biliriz ya. Ona dayandıracağım. Orada da kürkü geldiğinde yemeği önüne koyuyorlar. Bizde de kıyafeti iyi olanın üstünlüğü her zaman toplumda da şey. Takım elbise giy, yürüyüşün başka. Normal kıyafet, spor kıyafet giy başka. Dolayısıyla burada da hakimlerin gözüne de böyle galiba bu şey. Onun için diyeceğim çok üzücü, üzücü. Yani böyle kıyafetten falan iyi hal indirimi yapılıp da kadınların öldürülmesi ya korkunç bir şey arkadaş. Yani yok be ya, Avrupa'da her yeri geziyorsun, görüyorsun. O cıvıl cıvıl insanlar niye benim toplumumda ayrışsın? Niye kadınlar öldürülsün? Yani çok üzücü. Ya insan olarak bakmalıyız. Kadından ziyade insan olarak bakıp kadın, erkek, çocuk. Şu toplumda basında duyuyoruz. Bebekleri öldüren insanlardan kadınlara şiddeti nasıl da şey yaparsın? Bebeğe kıyıyor. Yani onun içinde erkek yok mu kıyan? Kadın da var. Mesele şey buna bir sahip çıkma. Yani insan olarak sahip çıkacağız ki kadınlarımızın çalışma hayatında çok olmaması, onların kendi ekonomik gücüne sahip olmaması, biliyorsunuz para veren düdüğü çalar pozisyonuyla beraber bu da kadınları şey yapıyor. Aile içinde bile söz hakkı olmuyor. Babam bilir. Çocuğa bir şey olduğunda babam bilir olayı oluyor. Bu yanlış. Niye anam bilmesin benim? Ben de bir ananın evladıyım. Dolayısıyla zamanında babana, benim de annem hep şöyle derdi. Annene, babana soralım çocuğum, baban bilir. Böyle bir şey yok. Yani olmamalı. Kadın da para kazanıyor, annem de benim para kazanıyordu. Dolayısıyla o da bilmeliydi. Ama işte biz böyle erkeksel bir egemenlik toplumunda olduğumuz için böyle oluyor yani. Ama iyi mi? Değil, bence değil. Şey olması lazım. Daha böyle ya aile dediğin zaman cıvıl cıvıl olması lazım. İnsanların hepsi öyle olmalı.
Kadın erkek değil. Yani kadınlara şiddet zaten kabullenilebilecek bir şey değil. Şimdi hepimizin ailesinde son sözü kim söyler esasında? Baba söylüyormuş gibi gözüküyor ama anneler söyler. Annelerin şeyi gerçekten toplum içinde olsa o söz, son sözü söyleme, biz hiçbirimiz eşimize sormadan yani bir eyleme kalkışmayız. Bu kendi ailemizde de böyle. Deriz ki hanım ya böyle bir şey yapacağız, ne yapalım? Aslında orada sözünü aldığımızı toplum içinde almıyoruz. O da ne oluyor? İşte sıkıntı burada. Yani üzüntüyüm. Ya bu şiddet olayları beni çok üzüyor her zaman. Vallahi fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Ama keşke olmasın. İnsan olarak bakalım hocam hayata, insan, kadınlar özellikle. Ya cennet anaların ayağının altında diyoruz. Öldürülen kadınlar. Yani efendime söyleyeyim gül bahçesi şeyi yapıyoruz. Mesela çıkarken ne yapıyoruz? Çiçekler götürüyoruz. Bir ayrılırken aman benden olamazsın, haydi bakalım öldür. Ya böyle bir şey yok ya. Evlenmek kadar ayrılmak da normaldir. Sevmek kadar sevilmemek de normal. Yani sevmekten vazgeçmek de normal olmalı. Bizim toplumumuzun yapısında biraz işte bu sıkıntı ya. Yani öyle söyleyeyim.
Bence kadına şiddet, kadına cinayet ve bunun cezasızlık politikası tamamen politiktir. Kadının toplumdaki yerini indirgeyip erkek egemen bir sistem kurmaktır. Bunun temelinde yatan şey budur bence. Tamamen erkek egemen bir hegemonya kurmak. Tamamen rolü tabii ki yönetimin büyük bir rolü var. Düşünün ki yani kadın cinayeti işleyen biri kravat taktı diye serbest bırakılabiliyor bizim ülkemizde maalesef. Bu da kadının toplumdaki yerini, yani üretmesini, ne bileyim politik alanda daha aktif olmasını engelleme çabasıdır. Yani çünkü tarihteki devrimlere bakarsanız Fransız devrimi de dahil tamamen kadınların yürüttüğü bir devrimdir aslında. Bunu engellemek tamamen. Toplumun bilinçlendirilmesi lazım. Yani kadını bir meta olarak görmekten, cinsel bir obje olarak görmekten insanların vazgeçmesi ve bununla ilgili bilinçlendirmeleri lazım. Kadın politikaya da girebilir, iş kadını da olabilir, ne bileyim bilim kadını da olabilir. Yani bunun kadının yapabileceği şeylerin sınırsız olduğunu insanların bilmesi gerekiyor. Yani bu engellemelerle veyahut da cezasızlık politikalarıyla tamamen bunu engellemeye çalışıyorlar. Benim düşüncem bu yani. Kesinlikle özgürleşemez. Şöyle ki kadın öğretendir. Yani bir kadın Bir sürü bilinçli insan çıkarabilir. Mesela çocuğunu bilinçlendirebilir, çocuğu daha bilinçli bir insan olabilir. Ha, babanın görevi burada biraz daha pasif kalıyor. Çünkü çocuğu yetiştiren annedir. Yani bir çocuğun post modeli annedir, bir kadındır. Yani burada kadın özgürleşmezse gerçekten toplum da özgürleşmez diye düşünüyorum ben. Tabii ki var. Yani bu slogan atıldıkça, yani bu sloganın duyulması bile kadına bir rahatlık verebiliyor bazı toplumlarda. Mesela bir toplu gösteri falan oluyor. Hani kadına cinayetle alakalı protesto gösterileri oluyor. Bu slogan bile o anda insanları rahatlatabiliyor. Mesela bu slogana duydukları anda bile çıldıran insanlar da var. Bu da tamamen dediğim gibi az önce erkek egemenliğini savunan, tamamen erkeklerin bir hegemonyasını kurmak isteyen, kadının toplumdaki yerini düşürmek isteyen insanlardır diye düşünüyorum.
Vallahi şimdi bu zihniyete bakarsak bütün ek zihniyetinin yani bütünlemesini, yani kadının tek rolü yok bunun içinde. Kadın tek başına diyemeyiz. Kadın kendi hür iradesiyle, kendi yapısal yaşam tarzıyla yani bütün dünya şu anki öncülüğünü yapan kadınlardır. Bizim hani ek zihniyeti geçmişten 5000 yıl önce işte kadın hükümdarlar vardı. Size öyle söyleyeyim. Hani ne yapar? Köleleştirerek işte baskılarla onları yıkıldırmaya çalıştık. Yani biz ek zihniyeti olarak söylüyorum. Yani kadın bu yönde rolü daha çoktur. İşte kadını bir obje olarak görüyor bütün erkekler. Yani bu yönde işte baskıcı zihniyet, erkek zihniyeti, işte kadına kölelik, yani sen evinde kal, çocuk doğur, işte yemek yap, işte sen buradan çıkamazsın, dışarıya çıkamazsın. İşte bu zihniyetle biz onları biraz daha farklılaştırıyoruz aslında. Baskıcı bir zihniyetimiz ona uyguluyoruz o kadınlara karşı. Ya illaki vardı, şimdi desek yoktur. İllaki vardı şimdi kendi bakanları tarafından işte ufacık bir kıza bu şeyde Kur'an kursunda tecavüze uğraldı. İşte bakanları çıktı dedi ki bir seferlikten bir şey olmaz. Yani bu devletin kendi rolüdür aslında biraz da. Yani kadına baskıcı zihniyetleri, hep erkeklere destek vermeleri, kadın katliamlarının çıkmalarının sebebi hep Yani sistemin de biraz rol, yani biraz dedim epey bir rolü vardır. Tabii bir kadına bir şiddet yapıldıktan sonra kadının yani kim olursa olsun 3-5 dayak yedikten sonra arka kapıdan bıraktıklarını da biliyoruz yani şimdi kimse demesin hükümetin veyahut da devletin bir şeyi yoktur, rolü yoktur. Yani Tayyip Erdoğan olsun, bir başkaları olsun yani bu devletin kendi yapısal eğer bir kadına bir zihniyet eğer baskıcı uyguluyorsa, baskı uyguluyorsa bu hepimiz kendimizden de yani sormak lazım ki yani bu baskı nedendir? Yani illaki devletin verdiği bir yetki de vardır. Yetki olduğu için o gücü ondan alıyordur. Yani başka bir alternatifi yoktur yani bence. Aslında toplumun bütünüyle erkeği yaşlısı 7'den 70'e kalkması lazım kadına destek amaçlı. Yani daha doğrusu bütün dünyaya kadın kendi özgürlüğünü, iradesini haykırmış. Orta Doğu'dan tutun ta Avrupa ülkelerine kadar bugün bütün sloganları yabancı mesela parlamentolarda Jin Jiyan Azadi ile sloganlar atılıyor yani. Bugün ne demek? Yani o kadın kendi iradesiyle, kendi felsefesiyle, kendi hür iradesiyle bütün dünyayı kendine haykırmış. Yani bugün bakarsanız Rojava'da, İran'da, bütün Avrupa ülkelerinde kadınların bir rolü büyüktür yani. Mümkün değil. Kadının özgürlüğü bütün dünyanın özgürlüğüdür aslında. Yani bugün bir kadının özgürlüğü hepimizin özgürlüğüdür. Yani ben sadece burada karşımdasınız diye demiyorum. Yani bu özgürlük başlı başınca aslında yıllar önce kadınların özgürlüğünü kısıtlandığı için biz de onu fırsat bilerek kadını işte eziyet ederek bütün sistem olarak hepimiz çökmüşüz şu an kadınların bütün hür iradesine. Dünyanın özgürleşmesi gibidir benim gözümde. Bir kadının özgürlüğü tek bir kadın bile dahil olursa benim için onun özgürlüğü bütün dünyanın özgürlüğü demektir benim gözümde.
Ben yasaların uygulanmadığını düşünüyorum. 6284 kanununun, yasa kanununun uygulanmadığını düşünüyorum. O yüzden de şiddetlerin asla durmayacağını ve giderek artacağını düşünüyorum. Yani yasa uygulanmalı. En ağır ceza da verilmeli. Bence eril kültür, feodal yapı, dediğim gibi kadınlara hani kadın haklarının yeteri kadar korunmaması, toplumun bunu bir şekilde normalleştirmesi, erkeklerin bundan cesaret alması, yani feodal toplum, eril toplum, yani çok eskiden beri var olan bir gelenek ve değişmiyor olması geliyor.
Valla ben de yani nasıl söyleyeyim? Çok üzgünüm. Ben de zamanı geldi çok şiddet gördüm. Ben de dört çocuk annesiyim, ayrılmışım.
Ben de 16 yıl şiddet gördüm. Yani kimse destek çıkmadı, kimse sahip çıkmadı. Ama kendime güvendim. Çocuklarım için, o çocuklarım da şiddet gördü. Yani bir yere kadar insan artık kaldıramıyor. Yani bunun için ne yapmak gerekiyorsa yapsak iyi olur. Şu an biz dışarıdayız, geziyoruz ama şu anki bir bu saatte şu an şiddet hani görüyor yani. Kimse bilmiyor ama. Hani bunun bir önemini alsak iyi olur. Bir kadın olarak çok üzgünüm.
Yasalar yeterli olduğunda, bir kadına yönelik bir şiddet olduğunda, gerekli cezalar aldığında tabii ki bu azalacaktır. Bir de bu eğitimle alakalı. Yani nasıl yetiştirirsek o şekilde yetişecek, nasıl görürlerse o şekilde devam edecek. Eğitim ve dediğim gibi yasalarla. Ya bence ekonomik sıkıntılar da bayağı önemli. Ekonomik sıkıntı olunca aile içi başka sıkıntılar çıkıyor. Bu aileler, eşler birbirlerine sarıp şiddete götürebiliyor. Birçok nedeni var ama dediğim gibi.